Tepebaşı ilçesine bağlı Zafer Mahallesi Bahtiyar Sokak'ta gerçekleşen olayda seyyar halı satıcısı olan otuz iki yaşındaki İsa Demirci ile sekiz yıl öncesinden husumetli oldukları öğrenilen Mustafa S. arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyüp kavgaya dönüşmesiyle Mustafa S., yanında taşıdığı silahla panelvan araç içerisindeki Demirci'ye ateş etti. Mermilerden birinin sırtına isabet etmesiyle ağır yaralanan Demirci, olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak hayatını kaybetti. Olay yerinden kaçan şüpheli Mustafa S. ise bir süre sonra polise teslim oldu. Olayın olduğu yerdeki bir apartmanın güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler adeta kan dondurdu. Eşiyle aracına binen İsa Demirci'nin kendisine doğru koşarak gelen Mustafa S'nin hedefi olduğu anlarda aracından inemediği görüldü. Olay yerinden koşarak uzaklaştığı görülen Mustafa S ise bir süre sonra teslim olurken adli sürecinin ardından müebbet hapis cezasına çarptırıldı.